Ya yeter artık. Nereye götürüyorsun beni? Durdur şu arabayı.
İnsan gibi konuşacağın zaman haber ver durayım.
Al sana insan gibi konuşma.
Pelin ne yapıyorsun? Manyak mısın be?
Manyağın var mı bir diyeceğim. Artık böyle.
Bırak! Öldürecek misin bizi?
Çek kenara da ölmeyelim o zaman.
Sen sakinleşip beni dinleyene kadar durmayacağım dedim.
Senin bu yaptığın suç. Ve şimdi ben bunu emniyet birimlerimizle paylaşacağım.
Kimseyi aramak yok. Benimle konuşmadan kimseyi aramayacaksın.
Bu yaptığın zorbalık, suç ve kabalık. Senden bunun intikamını çok pis alacağım Sinan Yılmaz. Dinlemeyeceğim seni.
Öyle olsun bakalım. Göreceğiz. Sen mi daha inatsın ben mi?